Herkese merhabalar. Uzun zamandır video çekemiyordum. Bunun için birçok sebebim vardı. O konulara bugün hiç girmeyeceğim. Onun yerine 4 yeni kitabımızı hazırladım size. Bunlardan bahsedeceğiz. Onlara geçmeden önce de biraz kültürel iktidardan bahsedeceğiz. Ama bu kültürel iktidardan bahsederken ülkemizdeki iktidar durumlarından falan değil de biraz daha dünya çapında bu olayı değerlendirmeye çalışacağım. Konuya girerken de bir hatıramla girmek istiyorum. Bir gün Suriye'de kendi komutanlarımızla birlikte ÖSO'yu ziyaret etmiştik. Gün boyu vakit geçirdik falan. Gece de kendi üst bölgemize döndük. Döndükten sonra komutanlarımızdan birisi bana şöyle bir soru sordu. Bilal, bunlarla birlikte mi yaşamak istersin? Yoksa Avrupalı birileriyle mi yaşamak istersin diye sorduğunda ben bu soruya cevap veremedim. Yani şöyle düşünüyorum, ben milli görüş kültüründen yetişmiş biri olarak o komutanımla saatlerce biz doğulu muyuz batılı mıyız konusunu tartışabilirdim. Ama bu tek soruyla beni mat etmişti. Tabii bu tartışmayı daha başlamadan kaybetmiştim ama bu benim ağrıma gitmedi. Çünkü bu kaybediş bana birçok şeyi fark etme imkanı da sundu. Bundan sonra bu konuyu değerlendirirken bu gerçeklikle birlikte değerlendirmeye başladım. Ve özellikle mesela Suriyelilerin Avrupa'ya gitme çabalarına baktığımda aynı olayla karşılaşıyordum. Çünkü biz hep şu tepkiyi veriyoruz. Avrupa'da bunlara zulmediyorlar. Avrupa'da işte bunları çok kötü karşılıyorlar. Ama Türkiye'de birçok imkan sunuyoruz. Ne diye Avrupa'ya gitmeye çalışıyorlar şeklinde hep değerlendiriyoruz. Gerçekten de böyle bir durum var. Biz nasıl bu soruda cevap veremiyorsak onlar da bu sorunun cevabını vermiyorlar ve Avrupa'ya gitmeye çalışıyorlar. Ne olursa olsun. Bunu da geçelim. Daha farklı bir açıdan girelim olaya. Mesela Afganlı mülteciler var. Bunlardan bir kısmı, hatta büyük bir çoğunluğu Şii olduklarını biliyoruz. Bunların güzergahına baktığımızda ise Afganistan'dan çıkıyorlar. Evet, orada bir zulüm görüyorlar. Oradan ayrılıyorlar. Ve İran topraklarına giriyorlar. İran hem Müslüman hem Şii. Tam onlar gibi bir topluluk olmasına rağmen bunlar İran'da durmayı tercih etmiyorlar ve sınırı geçip Türkiye'ye geliyorlar. Peki Türkiye ne? Türkiye Sunni bir devlet. Yani Şiilik kimliklerini geride bırakarak Sunni bir devlete gelmeye çalışıyorlar. Tabii burada da durmuyorlar. Daha da ötesine Avrupa'ya gitmeye çalışıyorlar ve büyük bir çoğunluğu Avrupa'ya gidiyor. Orada artık ne Sünnisi ne Şiisi kalıyor. Aslında Müslüman olmayan Hristiyan, belki ateist bir topluluğa gitmeye çalışıyorlar. Bütün bunları değerlendirdiğimizde herkes neden kendiyle aynı topraklarda yaşamış, aynı inancı, aynı kültürü paylaşan insanlarla birlikte yaşamaktansa Avrupa'ya gitmeye çalışıyor diye sorgulamamız gerekiyor.
Tabii bu sorgulama çok uzun sonuçlar doğuracaktır. Uzun, derin konulara girmemiz gerekecektir. Bu noktada bırakıyorum ve şuna dönüyorum. Bugünkü yaşantımızda da aynı şekilde aslında hepimiz birer Avrupalı olma çabası içerisindeyiz. Farkında olalım ya da olmayalım, isteyelim ya da istemeyelim, hepimiz Avrupalı olma yolunda bir yaşam sürüyoruz. Hatta en uç örneklerine gidecek olursak mesela bir kesim var ki benim de birçok zaman içinde bulunduğum bir kesim bu. Avrupa'dan bir şey geldiğinde hemen ilk etapta bunu reddediyoruz. Bu olmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz, inancımıza aykırı, kültürümüze aykırı, tamam reddettik. Ama aradan belli bir zaman geçtikten sonra şöyle konuşmaya başlıyoruz. Ya bunun işte bize uygun olan tarzını yapamaz mıyız? İşte Müslümancasını yapamaz mıyız? Bizim kültürümüze uygun şekilde bunu tekrar düzenleyemez miyiz falan şeklinde konuşmaya başladıktan kısa bir süre sonra da hiçbir şekilde böyle olmuyor olay, tamamen batıdan ilk geldiği şekilde hayatımıza sokmuş oluyoruz ve o ilk başta kesinlikle reddettiğimiz şeyleri yaşamaya başlıyoruz. Ve bu kör döngü her yeni karşılaştığımız batıdan gelen olayda bu şekilde dönüp duruyor. 18-20'li yaşlarda bir gencin bu kör döngüye girmesini anlayabiliyoruz. Hatta belki iyi bir şeydir bile. Çünkü o kişinin heyecanını ve samimiyetini gösterir bize. Ama bunu birkaç kere yaşadıktan sonra artık bunun bir kör döngü olduğunun farkına varması gerekiyor. Bunun yanında 40 yaşına 50 yaşına gelmiş, hala bu döngülerden çıkamamış, hayatı boyunca bir adım ileri iki adım geri şeklinde yaşamış insanlarımızın ya da gruplarımızın gençler neden bizi takip etmiyor, gençler neden bizi dinlemiyor demek gibi de bir lüksleri yok. Çünkü böyle bir hareketi, böyle bir kör döngüyü takip etmek zorunda değil yeni nesil. Çünkü bu tamamen saçmalık olur. Geleceklerini olmayan, sadece bir slogandan ibaret olan bir şeye bağlayamazlardı. Tabii olay bundan ibaret de değil. Mesela farklı bir tarzımız daha var. Onlar komple Batı'nın her şeyini reddettiklerini düşünürken komploculuk bataklığına düşmüş ve Batı'dan gelen 3 kuruşluk komplolarla tüm inancını ve hayatını organize etmeye çalışan bir topluluğumuz daha var. Ya bunlara da baktığımızda yine aynı şekilde her şeyleri Batı'dan gelme şeklinde olduğunu görüyoruz. Hatta geçenlerde size burada aşı karşıtlığıyla ilgili bir video çekmiştim. Orada aşı karşıtlığıyla dünyanın düzlüğünü iddia edenlerin nasıl aynı gruplar olduğunu falan vurgulamıştım. Bunu çektikten birkaç hafta sonra şöyle bir şeyle karşılaştım. Oldukça radikal bir gruba liderlik eden arkadaşımın biri şöyle isyan ediyordu. Arkadaşlar artık bana dünyanın düz olduğunu söyletmeye çalışmayın diyordu.
Yani çok ilginç bir durum değil mi? Bu adam radikal bir adam. Bu adam işi gücü cihat, işi gücü devleti İslamileştirme çabası olan bir adam. Bunun çevresindeki insanlar bile artık tüm radikallikleri şunu bunu bırakmışlar. Dünya düz olduğunu kanıtlamaya çalışan insanlar haline dönmüşler. Evet, işte Batı bizi bu kadar etkiliyor. Bizim cihatçılarımızı bile alıyor. Dünyanın düzlüğünü iddia eden birkaç Hristiyan radikalinin peşine takıyor. Onların arkasından sürükleyebiliyor. İşte Batı üzerimizde böylesine bir kültürel iktidara sahip. İşte bu yüzden Batı'dan gelen her şeye direnç göstererek kendi geleneğimizi, özümüzü, kimliğimizi koruyabileceğimizi zannetmiyorum artık. Çünkü artık kendimize ait diyebileceğimiz çok da fazla bir şeye sahip de değiliz. Sahip olduğumuzu iddia ettiğimiz şeylerin çoğunluğu Batı'dan gelmiş ve farkında olmadan yaşadığımız şeylerden ibaret. Bu sebepten dolayı önce Batı'nın ne olduğunu, bu büyük kültür iktidarının nasıl bir kültür olduğunu çözmemiz gerekiyor. Nasıl bir dünyada yaşadığımızın farkında olmamız gerekiyor. Bunları fark ettikten sonra hayatımızın her zerresinde zaten Batı'yı göreceğiz. İşte değiştirmeye başlayacağımız nokta o nokta olacak. Özümüze dönme çabalarımız bu noktada başlayacak. Çünkü daha ne olduğumuzu, neyin bize ait, neyin bize ait olmadığını bile fark etmediğimiz bir noktada neyi değiştireceğimizi de bilemeyiz. Bütün bunların farkındalığına vardıktan sonra kendi özümüze dönecek kaynaklarımızı bulup bunlar üzerinden tekrar bir medeniyet, bir kültür oluşturmamız gerekiyor. Bundan sonraki okumalarımızda da biraz bu yönde kitaplar tercih ettim. Onlarla devam etmeyi düşünüyorum. Şimdi ilk kitabımızla başlayalım. Birinci kitabımız İslam Toplumunun Ekonomik Strüktürü. Bu tarz kitapları elimize aldığımızda hemen şu tarz bir sloganik yaklaşım sergileriz. Bunu okuyacağız. Bu kitapta İslam ekonomisi nasıl yapılır, nasıl işler falan bütün bunları bulacağız gibi bir algıya gireriz. Oysa ki böyle bir kitap değil. Zaten böyle büyük işler 3-5 sayfalık kitaplarda da olacak işler değil. Bunun için ciddi çalışmalara ihtiyacımız var. Bu tarz kitaplarda biz sadece bir bilinç edinmek için okuyoruz. Ve bu kitabı okuduğumuzda da şunu fark ediyoruz. Bizim şu anki yaşantımız sadece paranın akış şekliyle kapitalist düzene ayak uydurmuş şekilde değil. Bizim bugünkü yaşantımızda her şeyimizde bir kapitalist hayatı yaşıyoruz. Yani düşüncelerimiz kapitalistleşmiş, duygularımız kapitalistleşmiş. Doğal olarak Müslümanca hayatımızda pek bir şey kalmamış. Bu kitap bize şunu veriyor. Paramızı Müslümanlaştırmadığımız sürece, ekonomimizi Müslümanlaştırmadığımız sürece Müslümanca bir hayatın da imkansıza yakın bir seviyede devam edeceğini gösteriyor bize. Bu açıdan bize bu bilinci vermesi açısından önemli bir kitap ve önümüzdeki haftalarda da ilk olarak bu kitabı yorumlayarak başlayacağız. İkinci kitabımız ise Roman Diliyle İktisat, Mustafa Özel'den.
Burada da yine fark ettiyseniz yine bir ekonomi terimi var ama işin içine bir de roman giriyor. Burada yazarımız bize Avrupa'dan olsun, işte Amerika'dan olsun, Rusya'dan olsun, Türkiye'den olsun çeşitli romanları değerlendiriyor. Ve bu romanları değerlendirirken o zaman yazıldığı zamanlar için nasıl bir toplum ortada olduğunu, nasıl bir ekonomik düzen ortada olduğunu ve insanların nasıl acılar çektiğini, nasıl ıstıraplar çektiğini ve nasıl bir yol bulduklarını işliyor. Ve bunu yaparken de bir Fransız, bir İngiliz, bir Rus kitabıyla, romanıyla Türkiye'de yazılmış romanını kıyaslayarak ya da bütün hepsini birbirleriyle kıyaslayarak aslında toplumların birbirleriyle olan farklarını ve aynılıklarını yorumlamaya çalışıyor. Yazarın da iddiası zaten şu: toplumları yorumlamak istiyorsanız önce onların romanlarını yorumlayın. Orada zaten toplumun en uç noktasına kadar her şeyini göreceksiniz gibi bir anlayışa sahip. Bu kitapta da biraz bu konulardan bahsedeceğiz ve Batı'yı romanları üzerinden anlayıp kendimizin onlardan aynılıklarını ve farklılıklarını çözmeye çalışacağız. Üçüncü kitabımızda ise İhsan Fazlıoğlu'ndan Soruların Peşinde kitabımızı işleyeceğiz. Bu kitabı bir İhsan Fazlıoğlu okumaya giriş olarak değerlendireceğim. Çünkü kitap zaten röportaj havasında yazılmış bir kitap. Buradaki amacım öncelikle İhsan Fazlıoğlu'nu tanımak, nasıl bir dünya görüşüne sahip, nasıl bir tarih görüşüne sahip, nasıl bir felsefe anlayışına sahip, bunları yorumladıktan sonra önümüzdeki zamanlarda aslında diğer kitaplarını burada yavaş yavaş paylaşmaya başlayacağız. Peki neden İhsan Fazlıoğlu dersiniz? Çünkü bugün bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının biz kimiz diye sorduğunda buna sloganların da ötesinde anlamlı ve gerçekçi cevaplar bulabileceği nadir yazarlarımızdan. O yüzden burada fazlasıyla İhsan Fazlıoğlu eserlerinden size sunmaya çalışacağım, yorumlamaya çalışacağız. Bu da ilk kitabımız olsun. Bugünkü dördüncü kitabımızda Mustafa Merter'in 900 Katlı İnsanı olacak. Burada da yine yazardan devam etmek istiyorum. Yazar Batı'da, Avrupa'da yetişmiş, yaşamış, eğitim almış, orada psikiyatrist olmuş ve bu işi yapmış. Sonrasında da kendini Hint bilimlerine vermiş. Oradaki işte yoga diyebilirsiniz, farklı şeyler diyebilirsiniz. Bunlar üzerinde geliştirmiş. Onlarda da belli bir seviyeye çıkmış. Onlar da biliyor. Ve en sonunda ata topraklarına dönmüş ve bu topraklardaki tasavvufla hemhal olmuş. Ve en son olarak bu sahip olduğu öncesindeki modern psikoloji bilimindeki bilgileriyle Bu topraklardaki tasavvuf bilgisini birbirine harmanlayarak ortaya yeni bir bakış açısı sunmaya çalışıyor. Bu kitaplarında da bu bakış açısını bize aktarıyor. Bu açıdan bu kitaplarda şunu yakalamaya çalışacağız. Hem modern psikolojiyi fark edeceğiz. Modern psikolojinin eksiklikleri, fazlalıkları, bunları biraz yorumlamaya çalışacağız. Ve bunun ötesine bizim kendi değerlerimizle nasıl taşıyabileceğimizin de bir farkındalığını oluşturmaya çalışacağız. Önümüzdeki haftalarda bu kitaplarımıza görüşmek üzere.